Arkadaşlar, bu videoda Samiha Ayverdi'yi anlatacağız. Samiha Ayverdi bin dokuz yüz beş yılında İstanbul'da doğdu. Soylu bir aileye mensuptur. En önemli eserlerinden biri olan İbrahim Efendi Konağı'nın baş kahramanı annesinin amcası İbrahim Efendi'dir. Ortaokulu bitirdikten sonra eğitimine özel olarak devam etti. İyi derecede Fransızca öğrendi. Babasının zengin kütüphanesi onun bilgi ve kültürünün gelişmesinde önemli rol oynadı. Bazı sosyal ve kültürel kurumların oluşmasını teşvik etti. Birçok dernek ve vakfın aktif üyesi olarak hizmette bulundu. İstanbul Fetih Cemiyeti, Kubbealtı Akademisi bunlardandır. Bu vakıf ve derneklerde konferanslar verdi, sohbet ve toplantılara katıldı. Özellikle milli kültür ve sanatların yeni nesillere aktarılmasında önemli katkılar oldu. bin dokuz yüz doksan üç yılında İstanbul'da hayatını kaybetti. Samiha Ayverdi'nin verimli bir yazı hayatı olmuştur. İlk romanı Aşk Budur'dan sonra arka arkaya yedi roman ve bir hikaye yayımlamıştır. Son romanı Mesih Paşa İmamı'ndan sonra roman yazmayı bırakmış, ilmi konulara yönelmiştir. Mensur şiir, deneme, hatıra yazılarının yanında fikri, toplumsal ve tarihi konularda çok sayıda eseri vardır. Roman ve öykülerinin teknik ve anlatım özellikleriyle fazla ilgilenmemiş, daha çok vereceği mesaj üzerinde durmuştur. Bu yönüyle romanları tezli roman özelliği taşımaktadır. Roman kişilerinin çoğu çevresinde tanıdığı kişilerden izler taşır. Romanlarında tasavvufa açılan platonik bir aşk, kahramanların iç dünyasını aydınlatan, yol gösteren bir dost bulunur. Romanları tasavvuf ve manevi aşkla yüklüdür. Romanlarında Türk toplumundaki medeniyet değişmelerini ve sonuçlarını, özellikle aile ve ahlak yapısında meydana gelen çöküşü anlatmıştır. Samiha Ayverdi tarikata girmiş, tarikat adabını ve tasavvuf öğrenmiştir. Olaylara tasavvuf açısından bakması yönüyle dönemin diğer romancılarından ayrılır. Bu tasavvuflardan çok etkilenmiş, tasavvuf kaynaklarından beslenmiştir. Sanatında mistisizmin büyük bir yeri vardır. Yazılarında tasavvufi hayatın öneminden bahsetmiştir. Doğu batı, madde mana, sevgi nefret, dünya ahiret, sabır öfke gibi temel karşıtlıklar eserlerinin konusunu oluşturur. Muhteşem bir devletle şatafatlı bir konağın yıkılışını konu edindiği İbrahim Efendi Konağı en önemli eserlerindendir.
Samiha Ayverdi'nin en önemli eseri İbrahim Efendi Konağı'dır. Yazar bu eser için bu kitap ne bir hikayedir, ne masal, ne de roman, bütün yönleriyle gerçek ve yaşanmış bir hayat tablosudur der. Annesinin amcası ikinci. Abdülhamit'in Meclis Maliye Reisi İbrahim Efendi eserin kahramanıdır. Yazarın şahitlik ettiği Osmanlı'nın son dönemlerini ele almasıyla eser hem tarih roman hem dönem romanı özelliği taşımaktadır. Yazar bu eser için İbrahim Efendi Konağı hem Osmanlı İmparatorluğu'nun son saltanat yıllarına hem de ailemizin bir kolunu ayna tutan gerçek bir dramdır der. Eser görkemli bir konakla birlikte görkemli bir devletin yıkılışını anlatır. Bütün bu özelliklere baktığımızda bu eser hatıra, biyografi, otobiyografi ve roman özellikleri taşımaktadır. Yazarın en önemli romanı İbrahim Efendi Konağı'dır. Ayrıca bu eser bazı kaynaklarda anı olarak da geçmektedir. Aşk Budur, Batmayan Gün, Mesih Paşa İmamı diğer önemli romanlarındandır. Mabette Bir Gece hikaye türündeki eseridir. Ayrıca kültür, medeniyet, tarih alanında çok sayıda eseri vardır.